Kanalımıza hoş geldiniz. Yılbaşı yaklaşırken asgari ücret konusu yine gündemin üst sıralarındaki yerini almaya başladı. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, iki bin yirmi bir asgari ücret görüşmeleri için ilk toplantının dört Aralık'ta yapılacağını açıkladı. Gözler Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na çevrilmiş durumda. Milyonlarca çalışanın dört gözle beklediği asgari ücret zammı için kamuoyunda ise asgari ücrette yapılacak muhtemel artışlar tartışılmaya başladı. iki bin yirmi bir asgari ücret iki bin yedi yüz yirmi iki T L olacak iddiası. Hükümete yakınlığı ile bilinen Türkiye gazetesinde yer alan habere göre Merkez Bankası'nın iki bin yirmi enflasyon tahmini olan yüzde on iki nokta bire beş puanda refah payı eklenirse iki bin yirmi birde net asgari ücret iki bin yedi yüz yirmi iki liraya kadar yükselebileceği iddia edildi. Bu yıl brüt iki bin dokuz yüz kırk üç lira, net iki bin üç yüz yirmi dört lira olan asgari ücret muhtemel artış senaryoları ile ilgili konuşulan şu şekilde aktarıldı. Merkez Bankası iki bin yirmi yılı enflasyon tahminini yüzde on iki nokta bir olarak revize etti. Buna göre artış yapılırsa brüt üç bin iki yüz doksan dokuz lira on kuruş, net iki bin altı yüz beş lira doksan sekiz kuruş olacak. Artış oranının geçen yılki gibi yüzde on beş olması halinde brüt asgari ücret üç bin üç yüz seksen dört lira kırk beş kuruş, net asgari ücret ise iki bin altı yüz yetmiş üç lira kırk kuruş olarak hesaplanacak. Refah payı faktörü. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi yılı enflasyon tahminine üç puan refah payı eklenirse brüt asgari ücret üç bin üç yüz seksen yedi lira otuz dokuz kuruş, net asgari ücret iki bin altı yüz yetmiş beş lira yetmiş iki kuruş olacak. dört puan refah payı uygulanırsa brüt üç bin dört yüz on altı lira seksen iki kuruş, net iki bin altı yüz doksan sekiz lira doksan yedi kuruş olarak hesaplanacak. Ve beş puan refah payı eklenirse de asgari ücret biraz daha yükselecek. Bu ihtimalde brüt asgari ücret üç bin dört yüz kırk altı lira yirmi beş kuruş, net asgari ücret de iki bin yedi yüz yirmi iki lira yirmi iki kuruş olacak. Haberler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz.